Caddeler çamur gölüne dönüştü. Değil caddede yürümek, arabayla geçmek bile zor. Bu görüntüler Tuzhurmatu ilçesinin Taahi semtinden. Caddenin asfaltlanmaması nedeniyle özellikle çocuklar caddeden geçmekte zorluk çekiyor. Öğrenciler okula giderken bu çamurlu yoldan geçmek zorunda kalıyor.
Vallahi sabahına kalkırıq hemen bir kez yerrik hemen ayağımız kamil çamur olur. Ee, bir kere o buradan o yüzden takin yerrik hemen hepsi çamur olur.
Öğrenciler yol nedeniyle elbiselerinin kirlendiğini ve bazen de soğuk havalar nedeniyle hasta olduklarını söyledi.
Gedirik, ayağımız hepsi çamur oldu, hasta olduk, icazə aldıq evde qaldıq. Su yoxdur yaxanaq. Şar'i istirik hökumetten şar'i şey etsin. Talbit, əbələ xoş, rasif.
Vatandaşlarsa gelip giderken veya öğrencilerin okula gidip gelmede zorluk çektiğini söylediler.
E, biz tırıq burada bir şey etsin bizim için, bir şarə, bir sab etsin bizim için, bir hal etsin. Yani olmaz böyle dayı. Ha günde gelsek bak, indi buradan oraya sat kimi. Her şeydi. Pis yol. Yani sırak bunlardan bir hal etsin bir şey. Ettik müracaat kaymakam belediye yani ettiler cemaat bir şey etmediler, hal etmediler.
Bu mantıkada da halimiz çok helakti. Münaşede edirik müdür şey kaymakamı, müdür belediyeni gelsinler burada halimizi görsünler. Yani bir absatçı bir basit yağışta buranın yerimez.
Hükümetten mutalabamız nedir? Gelsinler bəs bizim için, yani bəs bu reisi cəddən buradan yetsinler bizim için. Yani gördüğünüzce bunlar hepsi çamurdu. Millet yeriye bilmir burada. Eğer sayyaraydan olsa, eğer motordan olsa. Və istədiyimiz hükümetten gəlsin bəs bizim için bu cəddəni etsin buradan. Hatta bu milletin necatını verir yani.
Türkmen Tuzhurmatu ilçesinin El Taahi mahallesinde ufak bir yağmurdan sonra caddeler ve sokaklar çamura bürülüyor. Ahmet Haşim Muhtaroğlu, Türkmeneli Televizyonu, Tuzhurmatu ilçesi.